Bu, bu videomuz arkadaşlar. Trust'ın arkadaşlar mikrofon incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu videoyu da tripod'dan çekiyorum. Ee, Yusuf. Bu şekilde arkadaşlar bu Trust'ın arkadaşlar mikrofon arkadaşlar incelemesini yapacağız. Ee, şu şekilde arkadaşlar Trust'ın mikrofon gerçekten güzel mikrofon. Böyle arkadaşlar mavi bir tane e, kablosu var arkadaşlar. E, ma mavi kablosuna arkadaşlar bir tane e, U S B e, bir tane arkadaşlar U S B e, giriş gibi bir şey var arkadaşlar. Buna bu kablonun e, mikrofon girişi arkadaşlar takıldığı zaman bilgisayarlarda falan kullanılabiliyor arkadaşlar. E, ama telefonlarda kullanılamıyor diye biliyorum. Bu şeylerde. E, tabletlerde falan kullanılıyor mu bilmiyorum. E, bu şekilde arkadaşlar güzel bir ürün. Böyle Trust yazısı şu şekilde göstereyim. E, siyah arkadaşlar. Mavi bir yuvarlak çizgi geçiyor arkadaşlar. Burada mikrofon arkadaşlar yeri. Böyle güzel arkadaşlar. E, Beynin geleceği bir ürünün de arkadaşlar videosu gelmişti. E, o da arkadaşlar güzel bir video oldu. E, şöyle arkadaşlar. E, kanalımızı arkadaşlar göstereyim. Kanalımız arkadaşlar güzel bir şekilde ilerliyor. Kanalımızda arkadaşlar e, Teknoloji Ekranı kanalımıza arkadaşlar abone olabilirsiniz. Böyle arkadaşlar e, videoları arkadaşlar çekiyoruz. Şimdi ürünümüzün tanıtımına devam edersek arkadaşlar. Ürünümüz gerçekten güzel bir ürün. Burada e, mikrofon arkadaşlar e, şey e, mikrofon tutucusunu arkadaşlar e, takabilmek için arkadaşlar burada bir parçası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mikrofon tutucusunu e, takabilmek için arkadaşlar bir tane e, parça yapmış arkadaşlar. E, arkadaşlar on üç bin beş yüz izlenme için de teşekkür ederim. E, yakın zamanda arkadaşlar on üç bin beş yüz izlenmeye geçtik. Onun için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu güzel bir arkadaşlar mikrofon. E, fiyatı arkadaşlar tabii ki de Behringer C Pro'ya kadar göre daha ucuz. E, ve ucuz olması arkadaşlar daha e, bence de iyi arkadaşlar. Gerçekten hani fiyatına arkadaşlar hak eden bir model. Bu şekilde arkadaşlar sizlere göstereyim. E, arkadaşlar ondan önce tripodla çekmiyordum videoları ama artık tripodla videoları çekmeye başladım. E, bu da daha güzel oldu arkadaşlar. Böyle arkadaşlar uzun bir kablo yapmışlar arkadaşlar. Uzun mavi bir neon renk görünümlü bir kablo yani tam neon renk görünümü gibi de değil ama yani çünkü mavi biraz daha koyu. Tam neon renk görünümü de değil ama arkadaşlar neon renk görünümünde e, bir kablo yapmışlar arkadaşlar. E, arkadaşlar introlarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Intromuzu beğendiyseniz arkadaşlar like atabilirsiniz. E, onları da arkadaşlar yapıyoruz. Banner resmimizi de yaptık. Ee, evet arkadaşlar bir sonraki inceleme videomuzda görüşecek kadar hoşçakalın. Yorumlar kısmını kapattık arkadaşlar. Tartışma kısmını arkadaşlar. İncelememi istediğiniz arkadaşlar ürün varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kablosunu da ben arkadaşlar çıkartayım. Şöyle şey kablosunu da biraz açalım. İşte arkadaşlar kablosunu açmaya gerek varsa uzun bir kablosu var arkadaşlar. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşecek kadar hoşçakalın. Bay bay.